Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Elimden geldiğince en güzel videoları çekmeye çalışıyorum sizler için. Bugün de sizlere güzel bir su videosu hazırladım arkadaşlar. Bütünün adına olsun, zamansız bir açılım niyetine. Yüreğinizden ne geçiyorsa onları söylemek istiyorum. Ben çok iyiyim. Sizleri de iyi gördükçe daha mutlu oluyorum. İnşallah evrenin güzel enerjisi sizlerle olsun arkadaşlarım. Buraya da bugün aklınızdaki kişiye yoğunlaşacağım ve yakın gelecekteki durumlarınızla alakalı sizleri neler beklediğini göstermeye çalışacağım. Bu arada 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olup destek veren herkese çok teşekkür ederim. Şu anda da dileğimizi hazırlayalım arkadaşlar sizler için. Kağıdım var. Buraya aşk hayatınız, aklınızdaki kişiyle gelecek var mı? Ve yakın dönemdeki durumlarınızı yazacağım. Yakın gelecek neler bekliyor? Enerji verelim, enerji gelsin. Evrenin bütün enerjisi bizimle olsun arkadaşlar. Bütünün adına yazıyorum buraya. Siz de yoğunlaşın. Bakın hazırladım ben. Katlıyorum. Suyun içine atıyorum arkadaşlar. Şekerim var. Biraz ucundan ısıracağım. Siz de yoğunlaşın. Tek bir niyete odaklanın. Bir konuda kararsız kalmışsınız. Özellikle yakın dönem içerisinde, 2 hafta içerisinde gelişmiş, stres yaşadığınız ve takılı kaldığınız bir olay mevcut burada. Sanki ellerinizin arasında bir zar çıkmış. Yani yapsam mı yapmasam mı şansınızı zorlayacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Şu aralar biraz sıkıntı çökmüş, ruh halinizi karıştırmışsınız. Olacak ya da olmayacak, böyle keskinleşemiyorsunuz. Bir konuda böyle çok kararsız kaldığınız gözüküyor. Ama çok yakın bir vade içerisinde ruhunuzu ferahlatacak ve ayaklarınızın dibine kadar gelecek bir kısmetiniz gözüküyor arkadaşlar ve kararınız var. Burada çok güzel bir ilerleme içerisine gireceksiniz. Rotanız çok aydınlık çıkmış.
Tırnaklarıyla kazıya kazıya sanki bir yerlere gelen bir erkek gözüküyor. Böyle bir kendisine duvar sanki böyle örmüş ama bu duvardan tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Erkek izleyicilerim özellikle ya da hayatınızda biri varsa bakın çok emek veren birisi var burada. Ve ne kadar uğraştığı ya da didindiği şeyler varsa sonuna kadar gelmiş. Artık bazı şeyleri gözünüze de sokabilir, gösterebilir. Ama bu savaşın arkası çok aydınlık ve neye elini atsa tutturacağı bir dönem içerisinde. Artık kaçırdığı ya da elinden gitmiş ne varsa bu treni yakalayacak, tekrardan gelecek gözüküyor İnşallah. Aralık ayında çok da net bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. Bir uçaklı bir yol çıkmış. Bir seyahat ya da karşı taraftan belki beklediğiniz biri olabilir. Uçaklı bir yol gözüküyor. Boğa burcu olabilir, Oğlak burcu olabilir arkadaşlar. Yengeç burcu olabilir. Sanki bir giden ya da gelen birisi gözüküyor. Uçak çok net haneye haberi düşecek. Aralık ayında da çıkılacak bir yol olarak çıkmış. Ya da gelen birisi var. Hatta böyle tatsız bir olayı da kenara atacaksınız. Arkasından da müjdeli bir haber var. Özellikle burada arkadaşlar 9'lu bir tarih var. Kasım ayı içerisinde de 9'lu tarihlere dikkat edin. Parasal bir rahatlamanız gözüküyor. Çok seçici olacaksınız bu ay içerisinde kararlarınızı verirken. Özellikle tıkandığınız ne varsa biraz daha sizi çelişkiden uzak tutacak bir dönem bekliyor. Vasat bir yılı geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Daha çok heyecan ve biraz daha bilgilerinizin artacağı, daha çok donanım gözüküyor. Böyle eğitimdir, kariyerdir, iş konularında biraz daha rakiplerinizi geride bırakacaksınız. Esnek bir dönem gözüküyor. A harfi çıkmış belirgin bir şekilde. L harfi var arkadaşlar isminde ya da soy isminde. Olan kişiler dikkat etsin ya da beklediğiniz kişiyle bağlantılı bir haber varsa tatsızlık ya da böyle düzen bozuklukları gidecek. İkili ilişkilerde yıprandığınız ve zarar gördüğünüz görünüyor arkadaşlar. İçinizde bir kaos var. Şu anda kimseye karşı sanki hareket edemiyorsunuz. O kadar yavaş ilerleyen bir süreç var ki burada duygularınızla alakalı bir çelişki çıkmış. Aslında sizin biraz daha böyle keyfinizi kaçırmış birisi var. Gelgitler içerisinde ilişki açısından özellikle belirgin bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Böyle boylu poslu çıkıyor. Vücut olarak kalıplı gözüküyor arkadaşlar. Hafif böyle çehresi oval bir suratı var bu kişinin. Sert bir suratı gözüküyor. Karşıdaki bayanın hafif biraz daha erkekten kısa ve biraz daha kumral tenlerde bir bayan olduğunu görüyorum.
E harfi var. Bir de C harfi çıkmış arkadaşlar. Adında ya da soy isminde olacak. Gelgitti bir süreçten, hatta böyle yaşadığınız iki tane kopukluk ve böyle sıkıntılı bir olay olmuş bu kişiyle alakalı. Ara ara da belirsizlikler var. Yani bu gelgitlerin dışında benim hayatımda nerede ya da neden böyle davranıyor gibisinden sorgulamalarınız gözüküyor. Ve bu durum canınızı sıkmaya başlamış. Artık bir yerde olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın gibisinden ön yargılarınız var. Kendinizi kapattığınızı görüyorum. Bu durumda biraz daha duygularınızı iç dünyanızda yaşıyorsunuz ve size stres yapıyor bu durum. Alacağınız bir yardım gözüküyor ama erkeğin de artık sanki canına tak etmiş, sıkılmış ve bunalmış. Arada kaldığını ve çok fazlasıyla düşündüğünü görüyorum. Aslında eli başında ve ne yapacağını bilmiyor. O da kararsız. Nasıl davrandığını farkında değil. Ama üzerinde çok fazlasıyla negatif bir etki var arkadaşlar bu kişinin. Geçimsiz gibi gözüküyor ya da son zamanlarda değiştiğini düşünebilirsiniz bu kişiyle. Arada bir soğukluk ya da sıkıntı çıktı arkadaşlar. M harfi var. Ortalığı karıştıran ya da sizin düşüncelerinize fitne sokan birileri olacak. İlişkinizle ya da şu andaki çelişkinizle alakalı biraz daha sanki ucundan kıyısından yaşayacağınız küçük tatsızlıklar var ya da alınacaksınız. Ama fazlasıyla büyütmeyin. Çaresiz gibi gözükmeyin arkadaşlar. Kabusunuz ya da sorunlarınız bitecek. Çok ağır bir ilerleme var ama ikili bir vade içerisinde 2 hafta ya da Aralık ayının ikisine dikkat edin arkadaşlar. Sizi sevindirecek bir mutluluk gözüküyor burada. Eksik kalan bir yönünüz tamamlanacak. Özellikle birliktelik adına sizin daha çok seçici olacağınızı ve kararlarınızda daha emin, net adımlar atacağınızı görüyorum. Çok net bir yeniliğe açıksınız arkadaşlar. Hatta burada fırsatlarla karşılaşacaksınız. Maddi ve manevi yönde karar vermekte belki zorlanabilirsiniz. Ama önünüze gelecek fırsatları çevirmeyin. Arkanızdan çok güç, çok fazlasıyla güç veren iki kişi var. Bir bayan ve bir erkek silüeti görünüyor arkadaşlar burada. Sanki böyle susmuş susmuş bayan olan kişi ama size bir taraftan da sakin sakin destekler vermeye çalışıyor. Ama iyi gelecek. Enerjisi çok temiz. Terazi burcu.
Ya da kova burcu olabilir arkadaşlar. Uzun bir artık sonuç var önünüzde. Netleşmeyi ya da gerçekleri görmeye başlayacaksınız. O endişeli ruh halinizden sıyrılıyorsunuz. Bir de saz ya da keman gibi arkadaşlar bir enstrüman gözüküyor burada. Keyfinizi yerine getirecek. Çok güzel bir haber, keyif alacağınız bir haber ya da enstrüman çalan birisiyle birlikte bir ortamda bulunacaksınız. Bu ortamda sizi ferahlatacak, çok fazlasıyla rahatlayacağınızı görüyorum. Üzerinizdeki gölgeler kalkacak. Sıkıldığınız ya da yarım kalmış olaylarda daha bir netleşme ya da farkındalığın içine gireceksiniz arkadaşlar. Ben burada ilişki adına sizlere de 3 tane enerji kartı vermek istiyorum. Bakalım enerjiniz ne yönde olmalı? Ve arkadaşlar burada fırsatçı kişiler gözüküyor. Etrafınızda çıkmış. Bir tehlikeli birisi gözüküyor. Çok fazla uyanık. Etrafınızda dolanıyor. Bir şeyleri değerlendirme yolunda. A var arkadaşlar. T harfi var isminde ya da soy isminde. Hafif burnu kemerli birisi. Suratı çok sert görünüyor ama biraz da sinsi bir yüzü var bu kişinin. Dinlemeyin, çok fazla da ciddiye almayın. Biraz endişeli ve kaygılı görüyorum size bu kişiyle alakalı. Arkadaşlar çok net bir devletle ilgili sonucunuz var. Sizi çok fazlasıyla kafanızı yorduğunuz ya da düşündüğünüz, uzun zamandır beklediğiniz bir işle ilgili yükselme ya da başarı gözüküyor. İki aşamalı bir konu var. Burada gireceğiniz bir sınav ya da yapacağınız bir sanki bir sunum olabilir. İki aşamalı bir konuda netleşeceksiniz. Ama birinde endişe var, kaygı var. Küçük bir stres yaşayabilirsiniz. Ama korkularınıza çok fazla da yenik düşmeyin. Çünkü enerjiniz çok yüksek. Bu aralar çok fazlasıyla kıskanılıyorsunuz. Özellikle Akrep burcu olabilir arkadaşlar. Balık burcu olabilirsiniz. Fazlasıyla konuşuluyorsunuz. Kulaklarınız çınlayacak. Duymazdan gelin. Ve insanlarla polemiğe girmeyin arkadaşlar. Çekemiyorlar. Enerjinizi düşürmeye çalışacaklar. O yüzden başkalarının söylediği şeylere de çok aldırış etmeyin. Koç burçları da arkadaşlar kontrol sizde olacak. Dikkat edin biraz daha. Arkadaşlar bazı şeyler size yansıyacak diyor. Bakın düşündüğünüz ya da yaptığınız durumların karşılığını, yansımasını alacaksınız. Burada daha çok tecrübe, usta, yani kendinize yol göstereceksiniz ve farkındalıklarınız, aslında yaptığınız şeyler size yansıyacak diyor. Hatalarınız ya da duygularınızla alakalı yüzleşme olabilir.
Sağlam adımlarla, emin adımlarla daha böyle keskin kararlar alacaksınız. Duygusal hayatınızı dengeye oturtacağınızı görüyorum. İlgi beklediğiniz ve sevgiye daha çok açık olduğunuz bir süreç. Ama ciddileşme yolundasınız. Yani anlık kararlar alabilirsiniz. Önümüzdeki yılın size de çok bereketli, net adımları Aralık ayında gelmeye başlayacak. İnşallah sinyallerini yaşayacaksınız. Kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun arkadaşlar. İnşallah Allah'a emanet olun. Güzel haberlerinizi yakın zamanda almanızı diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.